Hmm, ne kadar güzel bir sabah. Şöyle uyanayım ben ya. Ya birazcık dışarı çıkayım da hava alayım. Sabahtan beri evdeyim ya. Biraz hava alalım. Oh, neyse hava aldık. Ben diyorum ki şu evi bence artık e, şey yapalım. Başka bir ev alalım. Bence bu ev kötü. Yani bina, bayağı oldu bu evde yaşadığım. Bence bu evde yaşadığım yeterli. Neyse ustanın yanına gidelim. Usta bakalım ne diyecek. Şey gidelim ustanın yanına. Bir tane villalık ev istiyorum. Şöyle gidelim hazırlayalım. Koş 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 koş. Ustaya diyelim ki villa ev yapsın bize. Şöyle. Tamam girdik. Merhaba usta. Merhaba. Ee, sen e, bana bir tane villa ev hazırlayabilir misin? Hazırlarım. Ee, tamam. Ee, ücreti ne kadar? yedi stek elmas. Tamam. yedi stek elmassa e, ben elmasları hazırlayıp geleyim. Nereye yapacaksın? Nereye yapacaksın? Ee, ben e, şu şu taraf istediğin yere yap işte. Yani şehir büyük biraz. Yani istediği küçük biraz şehir ya da istediğin yere yap o yüzden. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şu gidelim şuradan. Evimize gidelim. Ee, yarın sabah kadar hazır oldu mu diye soralım mı ya? Ayıp olur mu? Neyse ayıp olmaz ya, neyse de açılalım. Tık tık gir. Merhaba usta. Rahatsız ettiğim için özür diliyorum da size, sana bir şey soracaktım. Ne? Şey yaptık. Ee, yarına kadar biter mi yarın ee, sabaha kadar? Aynen biter. Tamam görüşürüz. Görüşürüz. Şöyle gidelim arkadaşlar. Koşalım. Ben madenciyim arkadaşlar. Maden yerimde şurası. Şurada düz gidiyorsunuz. Şurada sağa dönüp görebilirsiniz. Güzel bir bahçem var. Ben en iyisi bahçede oturayım biraz. Bahçede biraz şöyle gezineyim. Spor yapayım ya da ya da buralarda biraz oturayım. Sonra şey yaparım ben. Akşam olunca gidip uyurum. Sabah olunca zaten hazırlanmış olur. Ne zaten gideyim uyuyayım. Yani sabah olana kadar uyuyabilir miyim bilmiyorum. Neyse buralarda gezineyim. Gün batımı olunca giderim. Hmm, çok yoruldum arkadaşlar ya. Spor yaparken biraz şınavda falan çek çektim. Koştum da buralarda. Neyse gidelim buradan artık. Akşam olmaya başladı. Hava kararmaya başladı. Şöyle gün batımı oluyor bakalım. Şuradan. Küçükten fazla gözükmüyor. Neyse şuradan bakalım gün batımına. İzleyelim biraz sonra gider uyuruz. Şuradan şu güneşin güzel güzelliğine baksanız arkadaşlar. Villalı evinde gideceğim. Ge- gece gö şeyini izleyeceğim. Gece batımını izleyeceğim. Neyse uyuyayım ben. Sabah olana kadar. Şöyle uyuyayım ben. Aa, Hmm, sabah olmuş. Of, çok yoruldum ya. Şöyle gidelim. Dün bir şey vardı ya. Ee, neydi? Usta evimi yapacaktı. Aynen yap bitirmiş midir? Gidelim soralım. Koş koş koş, evimi çok merak ediyorum. Acaba nereye yaptı? Dur tık tık yapalım. Tık tık girin. Şöyle merhaba usta. Merhaba. Ee, bizim ev vardı ya. Oldu mu o ev? Oldu aynen. Ee, nerede? Şu benim evin sağ tarafında. Şu sağda, tamam bakalım, dur bakayım. Sağ, tam sağa gidiyorum. Tamam, sağ taraf. Benim evin sağ tarafı. Tamam. Sonra oradan solda gidin, gidince oradan sol şey değil, sol bir tane cadde var. O caddeden değil. Düz gideceksin, o caddenin yanında bir tane ev var. Orada. Tamam usta. Ee, ücret yedi stek elması değil mi? Ben eve gidip bakayım, yedi elması, yedi stek elması getirebilir miyim? Evet tamam, git getir. Git bak eve, sonra gelip söylersin bana. Tamam. Şimdi arkadaşlar gidelim eve bakalım acaba nasıl olmuş, çok merak ediyorum. Şöyle gidelim, koş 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 koş. Gidelim eve, acaba nasıl oldu ya ev? Burası anlaşılan, bak adam de e, usta dedi ki şimdi be, buradan gideceksiniz. Şurada bir tane sokak var aynen. Bu sokak değil, şöyle şu evin yanındaki aynen bu. Şu değil bu. Hani bu zaten büyük bir ev. Ben dedim, demiştim ki villa evi yap dedim. Hani bu da villa benzemiş biraz. Acaba nasıl bir ev? Girişi buradan. Şöyle bakayım. Bahçesine önce bakacağım. Şöyle öncelikle bahçesine bakayım. Şöyle bakayım bahçesine. Bence güzel olmuş bahçesi. Burası da güzel. Neyse evin içine girelim. Oo, evin içi güzel olmuş ama biraz küçük olmuş anlaşılan. Üst kata da bakalım da. Küçük olmuş. Şurada sandık eşyalarımı koyarım. Şöyle gidelim bakalım şuraya üst kata. Şuradan da aynı yola gidiyor herhalde. Aynen. Şurası neresi? Burası balkon. Burası da yatak odası. Ben bu evi çok beğendim. Gidelim yedi stek elması verelim. Biraz fazla ama neyse sıkıntı yok. Buradan çıkacağız anlaşılan. Aynen. Şöyle çıkalım. Evin girişini unuttum. Şöyle koş. Koş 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 koş. Neresiydi lan? Yolu kaybettim. Buradan şöyle düz gidiyorduk ama. Gel yedi stek elması verelim. Ya bu yanlış yol mu lan arkadaşlar? Aa, buradaydı. Buradan şöyle. Ya yolu kaybettik. Burası evdi değil mi bizim ev? Burası aynen burası evdi. Buradan gelmiştik. Aynen dümdüz gidelim, görürüz zaten. Yoruldum şöyle ya. Gidelim hadi.
Şöyle gidelim. Çok acıktım ya. Yoruldum da biraz. Yağmur yağmaya da başladı. Ev, ev, evi kaybettik arkadaşlar ya. Şehrin neresine çıktık ben bile bilmiyorum. Şehir biraz büyük ya arkadaşlar. Bazen kaybedebiliyorum ama bulurum az sonra. Buralarda bir yerlerdedir. Oh, ben sonundan evi buldum ya. Şöyle gidelim eve. E, yedi stek elmas alalım. Çok yoruldum ya. Biraz yemek yiyeceğim. Biraz bende yemek vardı. Şöyle yiyelim. yedi tane fazla mı? Yok. Şu kadar yeterli bana, dört tane. Çok acıkmışım. Neyse iki tane de kaldı. Şöyle gidelim, yedi tane e, şey yapacağız. Şu şehre de arkadaşlar market yapılmadı ya. Et alacağız, gideceğiz. Şey yapıyoruz. İşte belediye başkanıyla ben sana konuştum. Yapar bize bir şeyler. iki, dört, altı. Şurası da yedi olsun. Gelin verelim ustaya. Tamam ya. Güzel. Gidelim. Koş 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 koş. Ustaya gidelim, koş. Tık tık tık. Girin. Şöyle. Merhaba usta. Merhaba. E, e, evi beğendin mi? Evet, evi çok beğendim. Çok güzeldi ama biraz küçüktü. Ve biliyor musun ne oldu? Ne oldu? E, ben e, bura, ev, kendi evimi kaybettim. Benim şurada bir tane evim var küçük. Orayı biliyor musun? Evet. O işte orayı kaybettim ben. O zaman e, elmasları nereye koyayım getirdim? yedi stek dedi mi? Evet. E, nereye koyayım? Şuradaki sandığa. Şuradaki mi? Evet. Şuraya koyalım yedi stek elması. Ama abi e, demiş. Ellerine sağlık ev. Sonra sana söylerim. Belediye başkanından izin alıp bir tane de şey yaptırırız. Market yapmayı biliyor musun ki marketleri falan biraz küçük falan. Evet yapabiliyorum. Tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Gidelim ya, çok mutluyum. Yeni evime mi gideyim? Şu eski evimde de kal kalayım. En iyisi yeni evime gideyim. Kaybetmeyek de. Buralar bir, biraz buralara bir yerlere bir tane işaret koyacağım. Burası ya arkadaşlar. Şöyle gidelim evimize. Çok şey karmaşık. Ya ondan bulamıyoruz. Tamam. Buradayız. Hadi gidelim. Uyuyalım. Yatağımızda uyuyalım artık. Biraz çok yoruldum ya bugün. Şöyle şurayı kıralım.
Neyse uyumayayım. Diğer evimde uyuyayım en iyisi aynen. Diğer evimde uyuyayım. Şöyle gideyim evime. Şöyle gidiyorum evime. Gidiyorum koş koş koş. Tekrar kaybetmeyelim aynen. Tam yolunu öğrendim buranın. Artık şey çekmeme de gerek yok. Aynen evimiz şurada koş. Koş, eski evimi daha seviyorum ama yani bizim de bir tane arkadaşlar şeye ihtiyacımız vardı eve. Ev eskimişti biraz. O yüzden yani yeni eve ihtiyacım vardı. Şu eve baksanıza tuğladan arkadaşlar. Belki şehirdeki en eski ev bile benimdir. Neyse uyuyayım ben, çok yoruldum. Ve arkadaşlar e, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz abone like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay. Ve arkadaşlar bazı yerlerde e, böyle sıkıntı kısıtlama falan olma olabilir. Onlardan e, pardon diyorum. Görüşmek üzere, bay bay. Ve arkadaşlar e, pazar günleri maalesef ki e, video gönderiyorum. Böyle eğlenceli videoları gönder göndermeye çalışıyorum. Neyse görüşürüz, bay bay.